Yepyeni bir video herkese selamlar sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bugün Natan'la birlikteyiz.
Till the enemy reaches the battlefield.
Biraz farklı bir karakter oynayayım dedim. Farklı bir nişancı olsun dedim.
All troops deployed.
Bayağıdır da Natan oynamıyordum. Atayım sizlere dedim bir Natan. Nathan ya da neyse. Onlardan biri. Evet, bakalım karşımızda kim var? Melissa geliyor. Melissa'nın ikinci yeteneğiyle bizi uzaktan vurabilir. Şu an menzilli bir hero. Hallederiz. Siz like atın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, attı zımbırtısını. 2 milyonu kaçırdım. Kötü oldu. Şöyle şunu birazcık vuralım.
First blood.
Ya ne iğrençsin. Ya bir de artistik mi yapıyorsun sen? Buraya gel, buraya.
Every time is the perfect time.
Gel buraya gel. Allah'ım delireceğim.
Dying of the light.
Güzel hero.
On the way.
Güzel hero.
Attack!
Tam babaanne delirtme hero'su. Ama yani yürü git.
You have slain an enemy.
Yürü git yani. Anlatabiliyor muyum? Güzel hasarlar vurdum. Şöyle bir base atayım.
What goes around?
Gelmiş bana artistik yapıyor. İkinci yeteneği var diye. Bak hele bak bak bak. Natan'ı unutuyorlar arkadaşlar. Bence Natan'ın gücü hala yerinde ya. Riski attı mı? 60 abi, devam.
Slain.
Devam 60.
Okay.
Tamam, o şu, sen bir git bakayım.
This is
Onu ısıracağım.
Turtle.
Onu var ya, onu çok güzel ısıracağım. Bana gelirler mi? Yok, Turtle'da güzel.
The enemy has slain the turtle.
Şurayı açalım abi ultiyi. Çok önemli değil. Maksat gold'ları almak. Çok güzel. 290 gold aldık. Acaba öncelik neyse, şu bitmeyen savaş kalsın şimdilik, bakalım da.
Well played.
There is no past nor future, only now.
Fazla skill atmayalım biz.
I don't pray for miracles.
Güzel, buraya aldık.
I make
Mid'de neler oluyor? Link baba. Geliyorum ben de. Devam etseydin Link. Oğlum niye devam etmiyorsunuz? Çok iyisin.
Slain.
Babacım bak, bu oyunu oynuyorsun. Ah be.
Good game.
Kötü çaldılar baba.
sunrise for yesterday.
Ay son anda kaçtım, az daha dövüyordu beni.
By giving meaning to time, we give meaning
Benim bir şu build'de şu umutsuzluktan önce bir doğa rüzgarı eklemem gerekiyor. Oraya acil bir doğa rüzgarı şart. Çünkü Alucard var, Melissa var, Ardana Freya var. Bunlar yapışabilen hero'lar. Bunlara bir doğa rüzgarı patlatırız.
Enemy has been slain.
Kanka şuradan bir saldırı hızı ufaktan bir alayım ben.
Not ready.
You are all repeating yourselves.
Güzel. Evet, ilk itemimizi aldık.
For every end, the loop starts.
Sakin ol.
Our perception is our reality.
Öyle skill'ler atma. Bak gene gelirim. Vallahi döverim seni ha. Kardeşim sen de mavini aldırtma.
For all the memories bear.
Aldırtma mavini. İkinci mavimi alıyor. Aldırtma. Dalın oğlum, sizin eliniz ayağınız yok mu ya? Ha şöyle ya. Yine Natan'ı da fazla kullanmadığım için o kadar da pratiğim yok yani.
An ally has
Elim hızlı değil Natan'da.
Against
been slain.
Tamam, bu kuleyi aldım gibi ben.
Has been slain. Your team destroyed a turret.
For all the memories
Tamam, sakin olsa. O ne vurdu lan? İlham mı var onda? Yok, fiske var. Güzel vurdu vallahi. Hemen bir base'imizi çakalım abi, hop. Ufak ufak base'imizi topukladık.
every time.
Kulemizi açtık. İyi güzel, 3700'deyiz. Ama Natan da iyi vurdu yani. Natan diyorum, Melissa.
Our turret has been destroyed.
Adam 0-3 oynuyor ama orada çaktı kafamıza. Abi bu hero'ya ilham girince çok zevkli oluyor. Gerçekten bu hero'ya ilham girmek lazım yani.
No past, only now.
Alucard yukarıda yok. Bana mı geliyor lan acaba?
Meaning to time, we give meaning.
Heh, yukarıda gördüm Alucard'ı.
Enemy has slain the turtle.
Aga bir Alucard'ı nasıl düşüremiyorsunuz be?
There is a star.
Adam 10 seviye oldu. Farkında mısınız bilmiyorum ama.
Enemy has been slain.
Ya nasıl başarıyorsunuz moruk, ben hayret ediyorum bazen böyle takımlara ya.
This is a lone journey.
Ally has been slain.
Adama bak, topukladı. Ben anlamıyorum ki moruk, Kagura var. Hani Digi var.
What goes around comes around.
Yuzong var yani. O Yuzong varken o Alucard nasıl bu kadar iyi hareket edebiliyor? Ben anlamıyorum moruk. Biz Alucard'ı alsak yeminle döverler bizi ya.
For tomorrow, for yesterday's starlight.
Tokat manyağı yaparlar bizi ya. Adam red'e gidiyor.
Request backup.
Oğlum saldır.
You are all repeating yourselves.
Aa, AFK kalmış. Güzel, dal abi.
Shut down. Ally has been slain. Shut down. Enemy double.
Aga Freya Mreya üzerime gelince bir korktum ya.
Killing spree. Shut down. Killing spree. Double kill.
Şunu da keselim. Al burayı. Al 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 al. Abi hemen şuraya bir doğa rüzgarı. Çok acilinden hem de bir doğa rüzgarı.
Launch attack.
Our perception is our reality.
Launch attack.
Al abi mavini, Turtle'ın her şeyini.
I don't pray for miracles.
İyi kasıldım aslında da.
I make them.
Şu an rakipten tırsıyorum biliyor musunuz?
Request backup.
Yakın fightlarda beni döver.
An ally has slain.
Freya Mreya atlar, bir şey yapar, bir şeyler olur.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Alucard'a atladım da geberdi adam.
For all the memories that erudition.
Hı, çekiyorsun şu an bak, hop.
Turret has been destroyed.
Abi şu midi alsak mı artık ya?
For tomorrow's sunrise, for yesterday's starlight.
Şu midi acilen almamız lazım.
Ally has been slain.
Against the light.
Lan o ultiyi niye attın? Peki var ya, çok gereksiz ultilerim var kardeşim ya.
Launch attack!
Direkt saniyesinde topuk. Acımam. Franco bana bilendi. Az önce fiske atıp üstüne kestim ya. O bana bir bilendi, bir uyuz oldu bana bir o.
You are all repeating yourselves.
Bir kinlendi herif. Üzerime doğru bir kin kusuyor şu an.
Our turret is under attack.
Abi biz burayı alamayacağız. Belli oldu ya. Orası biraz sıkıyor adamı.
Every time is the perfect time.
Of, Nana da güzel vurmaya başlamış ha.
Shut down.
There is no past nor future.
Abi kulenin canına bak, kafayı yiyeceğim.
Our turret is under attack.
Git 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 şu Melisa'ya git, Melisa'ya git git abi. Doğa rüzgarı var mı Melisa'nın? Yok, devam, aldın kestin onu sen.
Enemy has been slain.
Gir abi, atak the Lord.
Our turret has been destroyed. Battle spell in cooldown.
Ya ulan ona da çarp atmazsın Melisa'yı keserken be kanka ya.
I don't pray for miracles. I salute the star.
Rahat ol, kesemez beni, doğa rüzgarım var.
Destroy the turret. Attack the Lord.
Gir abi ona, gir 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 gir.
Launch attack. Ally has been slain.
Gir Lord'a gir.
Good game.
Abi doğa rüzgarı hayat kurtarır. İşte bu yüzden doğa rüzgarı aldım ya.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Harbi söylüyorum, hayat kurtarıyor doğa rüzgarı.
The loop star.
Lan o sende nasıl kaldı ya?
Your team destroyed a turret.
Digide kaldı, gördünüz mü kill? Olacak iş değil.
This is a lone journey.
Şimdi bir umutsuzluk yapalım. Bu ilde bakayım bir ölümsüzlük var. Onu da alalım.
Your team destroyed a turret.
For every end, there is a start.
Attack the Lord.
Abi ben sabahtan beri Lord diyorum ama beni kimse dinlemiyor.
Request backup.
12'de mi alsak, ne yapsak? Ha, orada görüş varmış, bakmadım hiç.
What goes around comes
Killing spree.
Bravo. Kanki sen ne yapıyorsun ya? Abi gir Lord'a şimdi.
Attack the Lord.
Every time is the perfect time.
Gir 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 gir. Melisa çok çılgın oynuyor ya valla.
Our turret is under attack.
What goes around comes round.
Valla 12'si 12'si kalmadı yavrum artık. Direkt al gitsin.
An ally has slain the Lord.
Bir kere daldık. 12'yi bekleyemeyiz. 12'ye de gerek yok zaten ya.
I don't pray for miracles. I make them.
Enemy missing. Initiate retreat.
There is no past nor future.
Gir gir gir. Al kuleyi.
Only now.
Alucardlar AFK kaldı galiba, göremiyorum.
Enemy has been slain.
Of, Freya'yı yok etmişler.
Enemy has been slain.
Nana da gitti geri.
The turret.
Anam.
Ally has been slain.
Double kill. Triple kill.
O değil de killerimi nasıl çaldı lan herif, gördünüz değil mi?
White game. Good game.
Adam harbi killerin anneannesini kaçırdı ya. Hepsinin canını ben indirmiştim o kadar. Baba Natan'ın gücünü bir kez daha görmüş olduk yani. Bence hala iş yapabilen sağlam bir karakter.
Victory!
Hasar açısından da oldukça iyi yani. Sağlam vuruyor. MVP'yi kapmışımdır diye tahmin ediyorum. 6-0-7 gibi güzel bir skorla oynadık yani. Melisa'yı falan iyi düşürdük. Yani bizimkiler o kadar mavi kaybetmesine rağmen bence iyi toparladık yani. Şöyle bir baktığımız zaman 55k hasar, 16k kule hasarım falan var. Gayet iyiydi yani. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yepyeni bir video herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bugün Kaja ile birlikteyiz.
All troops.
Kaja oynayayım dedim. Bayağıdır da videosunu çekmiyorum. Şimdi karşımızda Grock abi var. Grock abi. Şimdi bu Grock abiye o karşı oynayacağız. Tank build girmiş. Şimdi biliyorsunuz ki Grock teklemesiyle meşhur. O yüzden birazcık safe oynayacağız. Fazla hasar yememeye çalışalım. Bakalım hangi çalda. Evet geldi. Şimdi kankim sen ittir geri çekil ama, tamam mı? Fazla vuruyorsun çünkü sen.
You shall not even have the opportunity to answer.
Bu adamın tek Q'su benim yarı canımı alır. Fazla artistik yapmayalım biz gene buna. Bu kessin onu. Ama iyi hasar vuruyoruz ha valla.
Where the dawn follows.
Hiç de fena değil yani hasarlarımız. Şimdi zımbırtı sende mi kalmış? Güzel zımbırtıyı almışız. Rakibe kaptırmamışız. Of oy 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 oy.
Villainous, let us commence.
Kanka ben çıkarım buradan. Sen sıkıntı etme. Ben sana şöyle vurmaya devam edeyim biraz.
There's nowhere for you to run. Nowhere.
Hop Kufra geldi. Son anda Kufra'nın sesini algıladım ki geriye kaçabildim.
It's good to see you.
Vallahi canları bayağı az. Şunun canlara bak. Ay kafayı yiyeceğim şimdi. Canları gördünüz mü ya?
There's nowhere for you to run.
O canla kaçar mı bir insan? Utanır insan o canla kaçar mı? Olmaz böyle böyle. Kim ölmüş?
Enemy missing.
Ha, Lily öldüydü. Dur bakalım bizde Mia var moruk. Mia.
The power.
Yani Mia deyip geçmemek lazım. Anlatabiliyor muyum? Güzel, 120 gold aldık oradan. 120 gold her türlü işimizi gördü arkadaşlar. Orada görüşünüz var ha.
Deep
Lily abi görüş bırakmış oraya sağ olsun.
nowhere for you to run.
Büyük adam. Ben bunları teklerim gibime geliyor. Yani şuradan bir 4 olayım.
It's good to see you.
Kanka yani o Grok sadece Grok Grok diye mi aldın yani? Öyle bir şey algılıyorum ben şu an. Yani çalıdan Q ile çıkacaksın. Heh, öyle vuracaksın. Anlatabiliyor muyum? Heh, heh. Helal lan kardeş.
Divine judgment!
Anam çekemedim herifi.
The power of pure lightning!
Devam et. Ultisi yok, devam et. Kalır bizde. Mis.
Enemy.
Tamam, tank amblem çıkmış olabilirsin de yani o kadar da değil.
Nowhere for you to run.
Abi şurayı ittireyim.
Nowhere.
Ultiye var.
Is not ready.
40 saniye. Dal buraya, hemen kuleye alalım. Rahat oynarız burada.
Uranus, let us connect.
Çok güzel.
Destroyed a turret.
Fazla önde duruyoruz. Birazcık geri çekilme vakti.
Ult is ready.
Tamam, senin ultin hazır. Sen çıkışını yap kardeşim.
Go.
An ally has been attacked.
Oo, benim adam geldi. Ah dev adam, 12 dev adam. Güzel. Tek çeyrek canını alıyorum yani. Bir bar götürüyorum. Orada kaldın, nasıl olacak arkadaş?
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Şimdi ultim var. Eğer onu bir gafil avlayabilirsem bir hasar vurdurup kendime.
Been slain.
Burada mısın? Abi buradaymış.
Demon should not have the opportunity to
Güzel, biraz daha vurduk. Bu büyü savunmayla mı başlıyor? Aynen, büyü savunmayla başlıyormuş. Şimdi bunu biraz daha zor keseceğiz artık.
the power of pure
Attack the turtle.
Fazla üstelemeyelim. Turtle burada. Babaannemizi iki dil darbesiyle yere <laughs> sermişsinler. Fazla artık yapmayalım.
Launch attack.
Ona full build olunca birazcık vurabiliriz ama tam değil.
Enemy has been
Çok güzel, Lancelot gitti. Aslında büyü nüfuzlarını öne mi alsam diye bir düşünmüyor değilim yani şu an. Hatta bence öyle yapalım abi. Akıllı asayı ben öne alayım.
to run.
Ona biraz zor anlar yaşatabiliriz bu sayede.
Wait for me.
Oğlum kaçma lan, hemen kaçıyorsun ya. Hani Grok güçlüydü, tak atıyordu, dövüyordu. Bak bir de Athena çıkıyorsun.
Raphael.
İlk item yani. Yakışmıyor bu abicim bir Grok olarak sana ya. Hiç yakıştıramadım. Oo, bizim Mia'ya bak. Mia baba. Mia baba oynuyor ha. Abi her zaman diyorum bak, böyle nişancılarla dalga geçmeyeceksin. Ufak bir hatada adamı mahvediyorlar bir de. Johnson onu öne geçirirse güzel olabilir. En azından item bilgisi var abi. <laughs> Doğa rüzgarıyla başlamış ölmemek için. O da bir güzel bir şeydir yani.
Enemy has been slain.
Onu yapamayanlar bile var. Abi düşman kayıp.
Enemy missing.
Şimdi buranın artık XP'si bitmiş olması lazım. Dakika 5'ti son minyon farmı geldi. O büyük şey bitti.
Killing spree.
Buradan ayrılabiliriz artık. Oradan hiç minyon kaçırmadık. XP konusunda oldukça iyiyiz.
Not even have the opportunity to tremble.
Kardeşim çalmadı adam kassın ya. Hop oh. Allah'tan yanlış skill attı.
Uranus, commence.
Has been slain.
Bu Athena'yı tamamlamış mı? Tamamlamak üzeredir.
Your team destroyed a turret.
3800 kasmışız. Adam 2800 kasmış.
Ult is ready.
1K fark atmışız lane'de. Hem kule farkları da var.
Where I go, the dawn.
Şimdi sürekli mid burası arasında devam edeceğiz. Şimdi Athena'ya çıktım diye sen şekil mi yapıyorsun? Öyle mi yani? Ben öyle mi anlayalım? Öyle mi anlayalım?
Witness.
Mega kill.
Athena'ya çıktım artık dövebilirim he? Öyle mi yani?
Well played.
Öyle mi yani?
Your team destroyed a turret.
Gel lan gel, kesebilirsin oğlum beni, gel. Ben güveniyorum sana bak. Lan adamı tutamıyorum.
Request backup.
There's nowhere for you to run. Nowhere you can hide.
Araba nereye çarptın ya? Araba seninle bir artistlik yapacaktık, onu da yapamaz olduk, iyi mi?
Demon, there's nowhere for you to run.
Shut down.
Çok değişik oynuyorlar ya.
Slain the turret.
Var bizimkilerde de bir tuhaflık var.
Where I
Enemy has been slain.
Güzel.
dawn follows.
Well played. Wait for me.
Şu an kulede bayağı iyiyiz ya. Kule olarak iyi ittiriyoruz yani kuleleri.
Ult is ready.
Uranus,
Şuradan bir ses aldım lan, sanki Lancelot mu girdi oraya? Ha, yukarı gitmişler. Şimdi bu itemle birlikte Grock'u birazcık üzebiliriz ama birazcık, fazla değil. Çünkü Athena ile başladığı için küçük sıkıntılar da yaratabilir bizlere. Ha, hasar vuramaz. Ama sıkıntı.
Initiate retreat.
demon, you should not have the opportunity.
An ally has been slain. Shut down.
Grock. Grock. Yalnız var ya, öyle bir lane'de şeyim ki. Lane'e öyle bir yapıştım ki.
Killing spree.
Grock lane'den çıkamıyor. Çıktığı anda lane kule ittiriyorum.
Uranus, let us.
Athena almasana oğlum. Artık bana gelecekler diye tahmin ediyorum.
Launch attack.
Bir yerden sonra gelecekler bana.
There's nowhere.
Evet, Kufra'ya yelteniyor ama Kufra yeltenmedi, güzel. Ha, yelteniyormuş. Çakal. Ya oğlum bizim harita gibi gözlerimiz var.
There's nowhere.
Harita harita. Ey yavrum ey.
Nowhere you can hide.
Siz babaanneyi ne zannediyorsunuz arkadaşlar ya?
Launch attack.
Buradan sonrasına gitmeyelim.
Rafaela.
Soldan bir görüşümüz olsun her zaman. Bir güzel Grok mid'e gitmiş. Hemen ittireyim buraya o zaman. Yukarı doğru gidiyor Grok. Düşman kayıp atayım.
Enemy missing.
Dikkat ederler umarım.
Launch attack. Shut down.
Lan Grok.
Enemy has been
Gitsene oğlum artık. Gel bakayım bir.
Divine judgment!
Abi 2'den sonrasına çekemiyorum. Takılıyor klavyem, deliriyorum ya.
Good game. Low mana, retreat.
Grok ölüyor mu ha?
Demon, you shall not even have the opportunity to tremble.
Tamam, burayı ittiremeyeceğiz. Athena çıkmasına rağmen bence güzel hasarımız var.
Slain Lord.
Ya şimdi bir kutsal kristal ve şeyle onu pekiştirince çarp.
Launch attack. Your team destroyed a turret.
Çok güzel abi.
Killing spree.
O Grok'un da canını yakacağız, az kaldı. Güzel midi ittirdik. Alt lane, üst lane her yer itildi. Daha adamlar bir kule alamadı. Kill'de güzel kill'leri var ama. Of, bu seviyede şu adama yarı can çektim. 3 itemde güzel.
Well played.
Bizim Mosk şimdi Mia da kasıldı. Güzel vuruyor.
Witness the power of pure lightning!
İyi girdiniz arkadaşlar. Biraz gereksiz bir giriş miydi?
Destroyed a turret.
Sanki birazcık gereksiz bir girişti be.
Uranus, let us commence.
Şu maviye de çekeyim artık.
Your team destroyed a turret.
Demon, you shall not even have the opportunity to tremble.
Şuraya bir yere pussam. Gördü, fark etti, geçemedi duvardan Allah'tan. Çok var ya, safe bir oyun oynuyorum. Bu sayede kuleleri yok ettim.
There is nowhere for you to nowhere you can hide.
Yani Grow'a karşı İyas onun. Korktum lan!
You have been slain.
Ödüm bokuma karıştı oğlum. Sizin oraya pusmanız nasıl bir manyaklık ya? Oğlum biz rakip pusar oraya. Siz pusamazsınız oraya. Orada ne işiniz var? Bir de ikisi girmiş. Allah'ın psikopatları. Çok korktum arkadaşlar. Sizi hiç yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım arkadaşlar. İnsan kendi çalısına pusar mı oğlum? Çok ayıp ya.
Request backup. Attack the Lord.
Lord'a daha 50 saniye var. Bekle ben. Ben uyuz oldum. O Lancelot buraya gelecek.
Where I
O Moskova buraya gelecek abi. Ben o ikisine uyuz oldum bak.
Launch attack.
Oy ay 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 ay.
Kill.
Tekliyor.
Enemy has been slain. Triple kill. Double kill.
Ana oyun bitti.
Wiped out.
Abi koskoca oyunda 1-1-1 oynayarak free'den maç aldım.
Destroy the turret.
Bak.
Koskoca oyunda ya. İnanılmaz.
Victory!
Enteresante. 18 puan almışız, güzel. 5.2 1 1 1. <laughs> Abi skoru kes, çok iyi ya. Çok iyi.